Vay anam babam vay. Survival serisi mi be? O değil. Başlayalım ya. Odunumuzla başlayalım ya. Klasik. Bilgisayardan ilk defa oynuyorum bu arada. Seri yapacağım kardeşim. End'e gideceğim. Şey dragon keseceğim falan filan işte. Ama önce biraz odun kasalım da sonra. Topla topla topla. Yeter bence. Şunu kır. Yeter. Şuradan açıyoruz değil mi? Bak şeyi bile bilmiyorum. Al bunu. Şuradan bir şunu yapalım. Aa. Tamam değil mi bu? Tamam. Bunu şimdi kullanmayayım. Dur ya, şuradan bir taş kasabileceğim bir yer var mı? Seri. Tamam, şuraya lan. Heh, şuraya kurulalım. Şöyle yapalım. Balta falan yapmayacağım. Direkt bir kazma alsam yeter. O dursun yukarıda. Bu niye böyle, ben onu anlamadım. Burada subliminal bir mesaj var gibi sezdim ama neyse. Bu neydi la? Bu ne oğlum, böyle sesler mi varmış bu oyunda? Ben ilk defa duydum. Vay amanım, kıramadık. Topla topla, bu dağın altını yok edeceğim. Ben bol bol taş lazım. Fırın yapacağım. Sonra onları alıp gideceğim geri. Madene ineceğim direkt. Ya da daha güzel bir yer bulacağım. Köy de arayabilirim, bilmiyorum da. Bir şeyler yapacağım işte. Hatta yeter bu. Bu ip beni götürür. Yola çıkacağım. Yün toplayacağım. Et çok toplayacağım serisinden. Tamam. Bu yeter. Yetti bu bana. Bu ne lan? Zıpla. Şunları bir alayım mı ben serisinden? Karpuz yenir kardeşim. Bulmuşken alak da yemekleri de çekmek. Hem ekeriz de belki. Bu yalnız karpuzlar da iyiymiş. Bir tane kelek çıkmadı bak. Bir tane keleğimiz yok. Tamam herhalde. Tamam. Gidiyorum ben şu crafting table'ımı da alayım da. Anasını amına koyduk onu da ya.
Doğayı koruyalım. Bu gelir de böyle. Niye gelmesin kardeşim? Yalnız şuraya gidilir ha, kara delik. Can gitmesin dur. Allah'tan gitmesin dedik. Bu arada şey yapmayı unuttum. <laughs> Kafama tüküreyim. Ee, önce bir... Ay ben senin... Şunu yapalım sonra, şunu yapalım sonra... Şunu yapalım. Gerisine gerek. Hayvan da göremedim. Gördüğümü de kesiyorum. Şimdi demek yiyeceğiz. Aynen. Zıplamayalım dur. Hay. Oğlum ormana geldik ya. Ben sevmiyorum orman. Aha karpuz. Ya da artık seviyorum. Beleş yemek. Bambu ne alaka? Alalım. Belki şeker yapılır. Bambudan mı yapılıyor? Şeker kamışından yapılıyor diye biliyorum. Bu niye ölmedi ha? Buradan bir çıkayım aga ben. Bura beni sarmadı. Şu tarafa doğru gideyim. Zoom, zoom yok ki o. Bu oyunda zoom olması gerekmiyor. Zoom yok aga bu oyun. Çita keseyim mi? Gerek yok. İzinsiz avcılığa karşıyız biliyor musun ya yoksa. Yok ettiydim mi onları? Gece olmadan güzel bir yer bulsaydım iyiydi. Bir de şu kakao mu? Gördüm gördüm aklıma gelmedi de şunlar. Kakao aynen. Dur alalım bunları da. Dursun. Bir işe yarar mı bilmiyorum ama. Oğlum bir sürü karpuz oldu lan. Tam yemek sorunumuz yok artık. Şuna bak. Bu oyun boyu bize yeter. Koşmayı unuttum. Daha da var yani. O ne lan? Papağan mı?
Karpuz cennetine düştük lan. Şunu da çok pis kesesim var da. Nereye gitti la o? Neyse. Ha. Tüy tüydür. Yay yaparız. Oğlum güzel bir yer bulalım. Aha et. Et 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 et. Yemeğe doymadım ya. Bu ne lan? Karpuz içinden karpuz çıktı. Ya da pink girdi. Bir şey oldu da anlamadım yani. Yürü yürü yürü. Oha panda var lan oyunda. Oğlum panda ne alaka? Sese bak. <laughs> Bir şey vermiyormuş ki aga. Sen ne yapıyorsun lan? Kafamda. Balkabağı da bulduk. Yalnız akşam oldu. Akşamı dışarıda mı geçirsem ya? Bir sürü karpuz var. Şunları da alak da. Bunlarla ne yapılıyor? Oo, buldum ben. Ben buraya girerim aga. Biraz zombi kesek ya. Biz savaşçıyız oğlum. Biz buradan girdik. Ama ben nereye girecektim ki, benim amaç? Oğlum nereydi? Ha şuraydı değil mi? Dursana abi. Kral gelsene sen. Sen niyeyse. Beni bir tereddüt et. Patla. Sese mi geliyor oğlum bunlar? Ay. Oğlum yalnız yukarıdan kafama düşse var ya. Haydi nasıl ineceğiz ki la buradan? Su falan yok mu? Suya atlayayım. Atlayabilir miyim ki?
Şu canım bir de olsa diyeceğim de. Gel de seni bir patlatayım. Yok aga, su yok ki. Spider sesi duydum. Şu taraftan bir iniş olması lazım ya. Tam şuradan bir iniş olması lazım. Olmaz mı kral? Hayır. Ben hemen geri oraya gideceğim dur. <clears throat> Hayır, bura neymiş oğlum böyle? Ay oğlum sallan beni. Meşale yok mu ya? Ay ben sizin yapacağınız işi. Ha oğlum nereye girdim ya? Şansa bak.